Assalamu alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Someone's asking, what are your thoughts on bestiality?
Birisi şöyle soruyor: Hayvanlarla cinsel ilişkiye girilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uh, bestiality is something which is totally haram and it's forbidden.
Hayvanlarla cinsel ilişkiye girmek tamamen haramdır ve yasaktır.
And there's a narration from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi that says that there are three types of people that are cursed.
Ve Muhammed Aleyhisselam'dan gelen bir rivayet vardır ki ilginçtir.
And this is very interesting.
Bir düşünün.
Think about it.
Üç tür insanı aynı kategoriye koyarak onları lanetlemiş.
He groups these three types of people together in the same category. He says, cursed are the ones whom are blind to the wilayah of my Ahlul Bayt.
Diyor ki, Ehl-i Beyt'in vilayetine karşı kör olanlara lanet olsun.
Tamam.
So cursed are all those who are blind, they don't recognize, they reject the fact that the family of the Prophet are, the, are his true successors.
Yani peygamberin ailesini gerçek halefler olarak tanımayan, onları reddeden, onların peygamberden sonra hükmetmesi gereken kimseler olduğunu kabul etmeyen herkese lanet olsun.
They're the ones that are meant to rule after him.
Onlara lanet olsun.
Those ones are cursed. And cursed is are those ones whom worship the dirham and the dinar, the people that worship money and make it their focus of life.
Ve dirhem ve dinara tapanlara da lanet olsun. Hayatlarının merkezine parayı koyan, paraya tapan insanlara da lanet olsun.
Those people are also cursed. And cursed are those who have intercourse with an animal.
Ve hayvanlarla cinsel ilişkiye girenlere lanet olsun.
It's in the same category as those who reject the wilayah of Muhammad and the family of Muhammad.
Yani bu eylem Muhammed ve Ali Muhammed'in vilayetini reddedenlerle aynı kategoriye giriyor.
Yeah, because nobody has intercourse with an animal except for an animal.
Evet. Çünkü bir hayvanla cinsel ilişkiye giren kişi ancak bir hayvandır.
All things are supposed to go with that which resembles it.
Her şey kendi benzeriyle birlikte olmalıdır.
And so in the case of uh, the animals, those who have intercourse with animals are animals that are in human flesh.
Ve hayvanlar bağlamında onlarla cinsel ilişkiye girenler insan bedenine bürünmüş hayvanlardır.
And those who worship the dirham and dinar are also animals in human flesh, and those who reject and are stubborn against the wilayah of the Ahlul Bayt are animals in human flesh.
Dirhem ve dinara tapanlar da insan bedenine bürünmüş hayvanlardır. Ehl-i Beyt'in vilayetine karşı gelen, inat edenler de öyledir. Ama şunu kastetmiyorum. Yeni olanları, henüz olayları anlamayanları, hala delil arayanları, araştıranları, farklı bir yolda veya farklı bir dinde olup bunların hepsini ilk defa duyanları kastetmiyorum.
And I don't mean those who are new, those who don't understand, those who are still looking for proof, those who are studying, those who are upon a different path or a different religion, and this is all new to them. I'm not talking about them.
Onlardan bahsetmiyorum.
I'm talking about those individuals whom have studied, who know the narrations of Muhammad and the family of Muhammad, who know Islamic history, who have seen the overwhelming evidence that it was the Prophet Muhammad's will, and they accept the Prophet Muhammad, and they believe that it was his will that his family be his successors after him, and they reject that notion, and they support the enemies of Islam that slaughtered and terrorized the nations and did so much evil in his name, that those two are animals in human flesh.
Ben araştırmış olanlardan, Muhammed ve Ali Muhammed'in rivayetlerini bilenlerden, İslam tarihini bilenlerden, Ali Muhammed'in peygamberden sonra gelen halefler olması gerektiğine dair sarsılmaz delilleri görenlerden bahsediyorum. Muhammed'i kabul eden ve onun bir vasiyeti olduğunu bilen kişilerden. Ama buna rağmen bu fikri reddeden ve İslam'ın düşmanlarını destekleyenlerden bahsediyorum. O düşmanlar ki halkları katlettiler, terör estirdiler ve tüm bunları peygamberin ismini kullanarak yaptılar. İşte böyle kimseler de insan bedenine bürünmüş hayvanlardır.
En iyi tanım bu.
It's the best description, animalistic.
Hayvaniler.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Eba Sadık.